Günaydın, günaydın, günaydın. Evet, e, ben de kaç günlerdir yoktum malum. Bayram nedeniyle <laughs> ben de bir ufak tatildeydim. İyi, dinlenmek güzel. Bu arada Nisan ayına girdik. Nisan ayının büyük arkana kartını da burada hemen bir anlatayım. Ee, bakalım neler oluyor, neler anlatacak bu ay bize birazcık. Asılan adam kartımız geldi. Evet, bu kart genelde bazı sonlanmaları bize verir. Bazı olayları beklemeye almayı, bazı olaylara böyle dışarıdan bakmayı bize gösterebilir. Tabii ki de bu bakma sürecindeyken kart bize der ki, sen bunları sakin kendi içinde mi çözmek istersin, yoksa bunları kaotik bir biçimde ya da e, hani çözemeyeceğin bir şekle götürüp, halı altına attığın şeyleri çözemeyeceğin bir şekle götürüp e, o şekilde mi çözmek istersin? Şimdi beklemeye almak, evet, bazı durumlarda doğru bir hamle olabilir. Fakat bazen beklemeye almak, sabretmek sonrasında ciddi öfkelere de neden olabilir. Bu kart o olumsuz yanı veren bir karttır aslında. E, o yüzden bu bekleme sizdeki sabır taşını çatlatabilecek bir beklemeye doğru gidebilir. Bu nedenle bu ay içerisinde söylemeniz gereken yerde konuşmanız, e, baktığınızda bazı konuları çözmeniz gereken yerde çözmeniz, gereklilik verdiğimizde bir zorunluluğa doğru ilerler kartlar genellikle. E, burada da hani diğer türlü yapmak işinize geliyor olabilir. Gerekliliği veriyoruz ki belki de bunu orada yapmanız doğru olan. Genel olarak baktığımda kart bu şekilde ilerliyor. Güzel bir süreç olsun. Kolaylıkla geçsin, keyifle geçsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.